Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Küçükçayır. Satayım, mahallenin karıları bize bakıyor. Kapa perdeyi, kapa. Ne bakıyorsunuz lan? Allah sıçtık şimdi, terlikleri çıkartırlarsa. Ay, gidiyorlar. Arkadaşlar, bu taraftan dolayı sizden özür dilerim. Şu an videoya geçerken saçma sapık bir şeyler yaptım arkadaşlar. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Küçükçayır. Videoma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom olacak. Tanışma videom olacak. Şu an ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Allah izin verirse bundan sonra sizinleyiz. Ondan sonra on bir. Ne soğuk bir espri yapıyorum Allah. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar, bu kanalı yeni açtığım için lütfen abone olun ve like atmayı unutmayın. İsterseniz bu videoya like atmayın. Diğer güzel videolara like atabilirsiniz. Başka, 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 başka. Ne söyleyeceğim? Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bir önceki hesaplarım da vardı. Tabi hesap değiştirmek zorunda kaldım bir sorundan dolayı. Ee, öylelikle değiştirdim. Bu hesabı açtım. Bu hesabı artık kapatmayı düşünmüyorum. Benim diğer hesaplarıma abone olan kişiler, isterseniz o hesaplardaki aboneliği çıkartın. Bu kanala abone olabilirsiniz. Şimdi bu pandemiden dolayı tabii kimse sokağa çıkamıyor. İşler acıyor ya. İçim acıyor, Allah belanı versin senin gibi virüsün. Neyse arkadaşlar. Bundan sonra ben sizin karşınızdayım. Elimden geldiği kadar video çekmeye çalışacağım. Başka ne yapayım? Başka çekilişler yaparım arkadaşlar belki. Belki o da. Daha tam karar veremiyorum arkadaşlar. Belki. Belkisi de var. Belki. Neyse arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Yeni çekecek olduğum videoda görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonuna bastıktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kadar. Görüşürüz.